Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Şimdi videomuzda sizlere daha önce anlatmış olduğum üssün üssü ve tam sayıların tam sayı kuvvetleriyle ilgili ikisini de içeren karışık pekiştirme soruları çözeceğim. Bunlar kazanım sorularından birazcık daha zorlar ama farklı soru tipleri görmüş olacağız. Hazırsak hemen başlamak istiyorum. İlk sorumuz gelsin. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi. Diyor ki yukarıda verilen sayı doğrusunda harflerle işaretlenen noktalardan hangisi aşağıda verilen üslü ifadelerin sonucu ile eşleşmez? Şimdi biz sayı değerlerimizi bulalım. Ee, sonra buradaki arkadaşlara bakalım ya da buradaki arkadaşlara bakalım. Direkt sayı doğrusunda da gösterebiliriz. Önce bunların sonuçlarına bir bakıyorum ben. on üç üzeri sıfır demiş. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti evet hocam birdi. Bu bir. Şimdi burada hemen sayı doğrusunda biri arayalım. Aha da C bir noktasında. Bu gitti. Eksi ikinin eksi üçüncü kuvveti demiş. Biz negatif kuvvetlerde ne yapıyorduk? bir bölü şeklinde yazıp kuvveti negatiften kurtarıyorduk. Bu bir bölü eksi ikinin üçüncü kuvveti yani bir bölü eksi sekiz oldu hocam. ikinin üçüncü kuvveti sekizdi. bir bölü eksi sekiz sıfırla eksi bir arasında ve sıfıra yakın bir değer. Buradaki A noktam eksi bir bölü sekiz olabilir. Bu da dursun. sıfırın yirmi yedinci kuvveti demiş. Sıfırın bütün kuvvetleri sıfırdır. Yani A, B noktası da sıfırdaymış. O zaman bu da gitti. üç üzeri eksi bir. Bu arkadaşımızı negatif kuvvetten kurtarırsam ben bir bölü üç üzeri bir yani bir bölü üç olacak. bir bölü üç sıfırla bir aralığında olmak zorunda çünkü basit kesir. Ama burada sıfırla bir aralığında bir değer yok. Yani bu D arkadaşımız bu arkadaşla eşleşemedi. Diğerleri diğerleriyle eşleştiği için cevabıma Denizli diyorum. Ve bir sonraki soruma geç. Evet, bir sonraki sorumuza geçtik. Diyor ki ikinci soruda yukarıda kısa ve uzun kenarları birleştirilen üç eş dikdörtgen verilmiştir. Buna göre A B uzunluğum kaç diyor. Şimdi bu A B uzunluğunu oluşturan kenarlar bir tane uzun kenar ve bir tane kısa kenar. Yani ben bir uzun bir kısa kenar bulacağım. Zaten kısa kenarım belli. Bana burada vermiş. Eş dikdörtgenler dediği için buranın kısası oranın kısasına eşit olacak. iki üzeri eksi üçü ben bir bölü iki üzeri üç yani bir bölü sekiz olarak yazabilirim. Şimdi sayın hocam bana şurada bir değer vermiş. Şimdi ben bu arkadaşı şöyle çektiğimde Şuraya kadar uzattığımda bu arkadaşımın uzunluğu yani iki üzeri eksi dört yani bir bölü iki üzeri dört bir bölü on altıya eşittir. Benim şu aralığım bir bölü on altı. Şimdi hocam ben bu kısa kenarın bir bölü sekiz olduğunu biliyorum. bir bölü sekizden bir bölü on altıyı çıkartıp şu nok-, şu aralığı bulacağım. Bu aralıkla bunun toplamı da bana şu uzun kenarı verecek. Yani şu uzun kenarı da bulmuş olacağım. Hemen işlemlerimi sırayla yapıyorum. Önce bir bölü sekizden bir bölü on altıyı çıkartalım. Ben bunu iki ile çarptım. Payda eşitledim, burası iki. ikiden bir çıktı, bir bölü on altı. Şu arkadaşım bir bölü on altıymış. E buraya kadar da bir bölü sekizdi. Ben ikisini birleştirirsem bir bölü sekizde bir bölü on altıyı topladığımda ki payda eşitliyorum iki ile iki bir daha üç bölü on altı oldu. Yani benim şu uzun kenarım üç bölü on altı. Hemen şöyle çektim. üç bölü on altı ile şu kısa kenarım da zaten diğer kısa kenarlara eşitti. Burası da bir bölü sekiz hocam. Şimdi ikisini toplayacağım. Yani payda eşitliyorum. iki kere bir iki. iki üç daha beş yapar. Cevabım beş bölü on altı olur. Yani Denizli. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar işlemlerin aslında çok büyük bir kısmı yedinci sınıfın rasyonel konusuna ait. Yani sekizinci sınıfta gördüğünüz birçok şey altı ve yedideki konuların tekrarı oluyor. O yüzden altı ve yedi temelinin çok iyi olması önemli diyorum ben buradan. Hemen bir sonraki soruya. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza geldik. Diyor ki yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Üst tarafı yapacağım, alt tarafı yapacağım, birbirine böleceğim. Şimdi üçüncü, dördüncü kuvveti kaçtı? seksen bir. Çift kuvvet ama parantez yok. Dolayısıyla sonucum eksi seksen bir. Artı ikinin üçüncü kuvveti sekizdi. Tek kuvvet olduğu için eksi olarak kalıyor. Eksi sekiz. Eksi birin bütün kuvvetlerine bir demiştik. Eksi bir üzeri yirmi yedide bir olarak aldım. Bölü çizgisini çektim. Şimdi şu arkadaşları yan tarafta bir yapalım. iki üzeri eksi bir. Negatif kuvvetten kurtarırsam bir bölü iki. iki üzeri eksi iki. bir bölü iki üzeri iki yani bir bölü dört. iki üzeri eksi üç değerimde bir bölü iki üzeri üç yani bir bölü sekiz oldu. Şimdi bu arkadaşları yerine yazalım. bir bölü iki, bir bölü dört ve bir bölü sekizi yazdım. Rasyonel sayılarda payda eşitlememiz lazım. Bu arkadaşı dört ile, bu arkadaşı iki ile, bu arkadaşı da bir ile sekiz de paydalarını eşitliyorum. Yukarı tarafı da aynı anda yapalım. Eksi seksen bir ile eksi sekizi topladığımda eksi seksen dokuz. bir çıkarttığımda eksi doksan, bir çıkarttığımda eksi doksan bir bölü dört kere bir dört. iki kere bir iki. bir kere bir bir. Topladım. yedi bölü sekiz yaptı. Birinci kesrimi aynen yazıyorum. Eksi doksan bir bölü bir çarpı diyorum. İkinci kesrimi ters çeviriyorum. sekiz bölü yedi. Şimdi unutmuyoruz. Burada sadeleştirme yapmamız lazım ki ben gördüm burada. doksan bir yedi çarpı on üçtü. Ben bunu yediye böldüm bir, bunu yediye böldüm on üç. Yani benim işlemim eksi on üç çarpı sekizden eksi yüz dört çıkar. Ay yüz kırk yazdım. yüz dört çıkar. Ay sileceğim, tekrar düzelteceğim. Hemen şuradan kalemimizi aldık. Eksi yüz dört dedim ve son noktamı koydum. Hangi şıkmış? Bursa'ymış. İşaretledim, geçtim. Bir sonraki soruda diyor ki yukarıda uzunluğu iki üzeri eksi bir metre olan bir tahta iki üzeri eksi üç metre uzunluğunda kaç parçaya ayrılır diyor. Şimdi hocam benim iki üzeri eksi bir değerim bir bölü iki. iki üzeri eksi üç değerim bir bölü iki üzeri üç, yani bir bölü sekiz. Ben bir bölü ikiyi bir bölü sekiz metre uzunluğunda parçalara böleceksem bir bölme işlemi yapacağım. bir bölü ikiyi bir bölü sekize bölüyorum. Birinci kesrimi aynen yazdım. İkinci kesrimi ters çevirip çarpıyorum. sekizler iki ile sadeleşti. Cevabım dört. Zaten bir bölü iki bir bölü ikiden bir bölü sekiz dört tane çıkar. Cevabım Adana. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Demiş ki yukarıda verilen tabloda birinci ve ikinci satırda sonuçları aynı olan sayılar aynı renge boyandığında aşağıdaki şekillerden hangisi ortaya çıkar demiş. Tamam, bakalım. iki üzeri eksi dört demiş. Şöyle yukarıya yazacağım bu arkadaşı. bir bölü iki üzeri dört yani bir bölü on altı. Bu arkadaşımın cevabı zaten bir. birin bütün kuvvetleri birdi. Eksi on beşin sıfırıncı kuvveti eksi birdir. Hocam sıfırıncı kuvvet bire eşitti. Evet ama burada parantez yok. Taban da negatif olduğu için eksi bir olarak alıyorum. Evet arkadaşlar, eksi dördün de karesini alacağım. Eksi dördün karesi çift kuvvet olduğu için on altı olacak, artı on altı. Burası eksi bir, burası on altı, burası bir, burası bir bölü on altı. O zaman şu bir numaralı arkadaşlar aynı renk. Şurada iki numaralı arkadaşlar aynı renk. üç numaralı arkadaşlar aynı renk. dört numaralı arkadaşlar aynı renk olsun. Şimdi baş ve son aynı renk olacak. Burada şu elendi. bir nerede bir? Burada bir. Dur bakayım. Neredesin sen?
Aha buradaymış bir. Bu arkadaşlar aynı olacak. Bakalım bu gitti. Bu gitti. Aha vallahi burada bu arkadaşlar tuttu. Bunlar da aynı. Bunlar da aynı. Cevabım Denizli oldu. Son kez kontrol ediyorum. Eksi bir, eksi bir, on altı, on altı. Evet hocam cevabım Denizli diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Demiş ki yukarıdaki kutuların içinde yazan sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Biz sıralama yaparken iki şekilde yapabiliyoruz bu tarz sorularda. Ya tabanları aynı yapacaksın ya da üstleri aynı yapacaksın. Bak tekrar ediyorum, ya tabanlar aynı ya üstler aynı. Şimdi burada sayılara bakıyorum. sekiz, seksen bir, beş. Bunlar aynı tabanda yazılmaz. Ne yapacağım? Üstleri aynı yapmaya çalışacağım. Peki bunu nasıl yapacaksın? Önce sayıları iki, üç, beş, yedi tabanında yazmaya çalışıyorsun. Yani bir asal sayının tabanı şeklinde. Tabii altı varsa altıyı da yazabiliriz. İlla asal olmak zorunda değil. Önce sekizi ben iki tabanında yazarsam iki üzeri üçün dördüncü kuvveti, yani üssün üssünü aldığımda iki üzeri on iki. Bu arkadaşımız üç üzeri dörde eşittir seksen bir. Bir de tepesinde üç var. Üssün üssünü aldığımda üç üzeri on iki. Bu arkadaşımız zaten beş tabanında beş üzeri on iki. Üsler aynıysa tabanı büyük olan daha büyük olacak pozitif sayılarda. Dolayısıyla en büyük sarı, sonra mavi, sonra kırmızı olacak. Sarı, mavi, kırmızı hangisinde var? Aha da burada varmış, cevabım Adana. Peki bunların tabanları negatif olsaydı ne olacaktı? O zaman büyük olan en küçük olacaktı arkadaşım. Üstleri negatif olduğunda farklı durumlar oluyor. Bunları farklı sorularda göstereceğim. Dikkatle takip ediyorsun. Evet arkadaşlar sekizinci sorudayız. Diyor ki beş üzeri iki A olduğuna göre yüz yirmi beş üzeri dördün A cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hocam ben şöyle beş üzeri ikiyi A olarak kenara çektim. Çizgimi çektim. Şurada kalemimi hemen kırmızı yapayım daha net belli olsun. yüz yirmi beş üzeri dört diyor. Ben yüz yirmi beş gördüğüm an direkt beş tabanında yazacağımı düşüneceğim. yüz yirmi beş üzeri dördü beş tabanında yazarsam ki beş üzeri üçe eşittir. Tepesinde bir de dört var. Üssün üssünü aldığımda beş üzeri on ikiyi buldum. Şimdi burada tıkanıp kalıyorsunuz. Kalmayacaksın arkadaşım. Eğer ben sayıları çarparak üssün üssünü bulabiliyorsam üssü parçalayabilirim. Ne demek istiyorum? Ben bu arkadaşı beş üzeri ikinin altıncı kuvveti şeklinde yazabilirim. Neden böyle yazıyorum? Çünkü bana beş üzeri ikiyi a şeklinde vermiş. Yerine koyabilmem lazım. Bir eşitini bulabilmem lazım. Uzatmayalım, beş üzeri iki yerine a yazarsam tepesinde de altı var. Benim değerim a üzeri altı şeklinde yazılabilir diyorum ve cevabıma Denizli diyorum. Hemen bir sonraki soruya geçtim.
Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruya geldik. Diyor ki yukarıda oyun oynamak için yerleşen Ali ve arkadaşlarından Ali'ye en yakın olan hangi arkadaşıdır demiş. Şimdi ben dört, dört, sekiz ve otuz iki sayılarını iki tabanında yazabilirim. Hemen yazalım. Yazdıktan sonra üssü büyük olan büyük, üssü küçük olan küçük olacak. dört, iki üzeri iki şeklinde yazılır. Bir de tepesinde sekiz var. iki üzeri on altı. Şu arkadaşımız iki üzeri iki şeklinde yazılır. Bir de tepesinde on iki var. iki üzeri on dört. Bu arkadaşımız iki üzeri üç şeklinde yazılır. Bir de tepesinde dört var. üç kere dörtten iki üzeri on iki. otuz iki. Evet hocam iki üzeri beştir. Bir de tepesinde üç var. beş kere üçten iki üzeri on beş olarak yazdım. Şimdi bu arkadaş da on iki. Bu arkadaş da yirmi dört, iki çarpı on iki pardon. on altı, on beş, en küçük iki üzeri on iki, yani hangisiymiş? Arda'ymış benim cevabım. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Diyor ki yukarıda verilen eşitlikte x yerine yazılabilecek tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi hocam neyin dördüncü kuvveti on altı yapar? Benim için önemli olan bu. Ben ikinin dördüncü kuvvetinin on altı olduğunu biliyorum. Ama hatırlayın, önceden de söyledim. Eğer üstü çift kuvvetse negatifini muhakkak düşüneceksin. Yani bu eksi ikinin dördüncü kuvveti de on altı yapar. Benim için iki tane seçenek çıktı. beş x eksi dört eşittir iki. beş x eksi dört eşittir eksi iki. Ben burada iki tane basit denklemi çözeceğim ve x değerlerimi bulacağım. Hemen dördü bu tarafa attım. beş x eşittir artı dört olarak geçti. altı oldu. X eşittir beşi de karşı tarafa bölü olarak geçirirsem altı bölü beş. Bu tamam. Hemen bu arkadaşı da geçirdim artı dört olarak. beş x eşittir eksi iki artı dörtten beş x eşittir artı iki. beşe de bölersem x değerim iki bölü beş oldu. X yerine yazabilecek tam sayı değerlerinin toplamını istiyordu benden. altı bölü beş ile iki bölü beşi topluyorum ve ikisi de pozitif mi? Evet. sekiz bölü beş yazıyorum. Cevabım Denizli. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Diyor ki yukarıda verilen eşitlikte A yerine gelecek sayı kaçtır diyor. Tamam. iki yüz kırk üçü gördüğüm an ben aha buradaki üçten de kopya alıyorum. üçün beşinci kuvveti şeklinde yazabilirim. bir bölü üçün beşinci kuvvetini yazdım. Tepesinde de bir A var. Eşitmiş üç üzeri bire. Şimdi hocam ben bu arkadaşı yukarıya ters çevirdiğimde üç üzeri eksi beş olarak geçecek. Tepesinde yine a dursun. üç üzeri bire eşit. O zaman ben eksi beş ile a'yı çarptığımda bir bulmam lazım. Çünkü üssün üssünü almam gerekiyor. Tabanlar aynı. E, eşitlik de söz konusu. Eksi beş ile a'yı çarptığımda bir bulacaksam buradan a değerim eksi beş karşı tarafa geçtiğinde bir bölü eksi beş olur. Yani Bursa olur değerli arkadaşım. İşlem becerisi çok önemli. Çok dikkat etmek gerekiyor diyorum. Ve hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda yer alan sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bize seksen bir, yirmi yedi ve dokuz vermiş. Tamam. Bazıları negatif, bazıları pozitif. Bir kere ben önce üç tabanında yazıyorum sayılarımı. seksen bir denen arkadaşım üçün dördüncü kuvvetidir. Yani eksi üç üzeri dört, bir de tepesinde beş var. Yalnız şuna dikkat ediyorum. Bu dört eksiye hiçbir etki yapmıyor, yazarken çok dikkat ediyorsunuz. Bir de tepesinde beş var. Eksi üç üzeri yirmi. yirmi yedide üçün üçüncü kuvveti. Bakın buradaki dördün eksiye hiçbir etkisi yok. Bu eksiği dışarıda bırakarak yazıyorsunuz. üçün üçüncü kuvveti, bir de tepesinde dört var. Eksi üç üzeri on iki. Bakın burada parantezi alırsanız çift kuvvet zannetip pozitif yaparsınız. Aman diyeyim, dikkat ediyorsunuz. dokuz üçün karesiydi. Bir de tepesinde beş var. üç üzeri on oldu. Zaten pozitif olduğu için C değerim en büyük. Şu arkadaşlar gitti. Normalde üç üzeri yirmi, yani şu arkadaşımız üç üzeri on ikiden büyük olması gerekiyor. Ama negatif olduğu için ters dönüyordu. Yani en küçük A değerim oluyor. Dolayısıyla cevabım Bursa oluyor arkadaşım. Hemen bir sonraki soruma geç. Evet arkadaşlar, on üçüncü soruya geldik. Son sorudayız. Diyor ki yukarıda iki eş su kabından birinci kap tam dolu iken iki üzeri eksi üç diyor. Ben bunu bir bölü iki üzeri üç şeklinde yazabilirim. İkinci kabın yüksekliği daha az olduğuna göre x yerine yazılacak en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Ben bu arkadaşı bir bölü dört üzeri x, yani bir bölü iki üzeri iki x yazabilirim. Şimdi bir bölü şeklinde yazdığımda sayıları payda ne kadar küçükse kesir o kadar büyük oluyordu. Yani ben buraya bir yazarsam bu arkadaşım bir bölü iki üzeri iki olacak. Yani bir bölü iki üzeri üçten daha büyük olacak. Ben buraya bir yazamam. Ben buraya iki yazarsam Benim arkadaşım bir bölü iki üzeri dört olacak. Yani bir bölü iki üzeri üçten küçük olmuş olacak. Tekrar ediyorum. bir bölü şeklinde yazıldığı için payda ne kadar küçükse kesir o kadar büyük oluyordu. Dolayısıyla iki üzeri üçün yani bir bölü sekizin daha büyük olması için bu arkadaşım bir bölü on altı olması lazım. Yani iki üzeri dört olması lazım. Dolayısıyla x yerine en az iki yazabiliyorum. Daha az yazamıyorum çünkü biri denedik olmadı. Cevabım Denizli oluyor arkadaşım. Evet arkadaşlar, sorularımızı bitirdik. Bir sonraki videomuzda yine üslü ifadelerde çarpma bölme işlemlerini göstereceğim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Ders çalışmayı ihmal etmiyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.